Rüyada ateş görmek. Bir kimsenin rüyada ateş görmesi, acele olan rızka ve hazırlanmış maksada işarettir. Rüyada ateşten menfaatlandığını görmek, bol rızıkla mükafatlandırılmaya delalet eder. Bazı kere de ateş, ilim talep etmeye ve ilmi arzulamaya delalet eder. Rüyada elinde alevli bir ateşin yandığını görmek, devlet tarafından veya yüksek makam sahibi biri eliyle gelecek rızık ve mala işarettir. Rüyada bir cemaatin aralarında kıvılcım döküldüğünü görmek, o kişiler için düşmanlık ve kavga hulusuna delalet eder. Rüyada kış mevsiminde ateşte ısındığını görmek, zenginliğe, ateşe çekilmek de zindana işarettir. Ve yine ateşte mahvolduğunu görmek haram mala, ateşe girip hiçbir şey olmadan çıktığını görmek feyiz ve Allahu Teala tarafından marifete delalet eder. Ateşle bir şey pişirdiğini görmek, güzel ve faydalı sohbetlerde bulunmaya ve iyi havadislere işarettir. Karanlıkta birine yol göstermek için ateş yaktığını görmek, ilim ve irfana ilerlemeye ve fazilete delalet eder.